Merhaba.
Crusader Blade. Damage 1.3, Speed 1. Damage 2.5 0, Speed 2.5 0.2, Flaming Shot 3. Yani baltayı ben sevdim bu arada, Cleaver ya.
Jakalama Salo Panaka. Bertaka Prlaka.
Bekle, bak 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 bak. Vale Pier. Yat lan aşağı. Amık. Ne baykuş musun sen? Gel buraya. Siktir git. Grade'lemeye gerek yok tabii canım. Şimdi 23 Gold Nugget. Berry. Stone. Gold Nugget'ım yok. Alalım. Sonra Command parçası vardı.
Bu ikinci oldu. Dördüncü de bir şey açılacak orada. Hadi bakalım, merak. That will follow to read their thoughts as well as see how their angers get there. Okay. Yapacağız yapacağız bakayım, yapacağız. Body pit. Ha. Kaka yapmış manyak. Ulan kakalarınızı ben mi temizleyeceğim?
Merhaba.
Bunu çok göreceğim bir yere koymam lazım. Tempak babacım hoş geldin. Teşekkür ettim. Lan. Gel bakalım reis tavşan.
Takalabayana. Ah.
Yavaş devotion oluyormuş. Bunu o zaman taşçı maşçı yapacağız.
Ah.
Reis sen ne ol? Taş toplasan. Sen nesin bakalım?
Shalambangkayana. Ah.
Level up. Devotion ananı sen ne sikim vereceksin o zaman?
Ah.
Uyuyun bakalım amıklar. Kalk lan. Uyumaya yere ihtiyacı varmış. Yatak istiyorlar. Kaç kişiyiz şu anda? 1, 2, 3, 4, 5 mi? 5 yatak yapalım o zaman birkaç tane daha. Param var. Kalkın yerinize yatın bakayım. Kalk yerine yat. Kalk yerine yat. Aferin size aslan parçaları. Ha, hadi koçlarım benim. Yat sen de yat hadi. Aferin kral. Yemeğe ihtiyaç, bir tane yemek pişirelim. 6 beri veya 2 et. Hanım kızı yatağını kaybetmiş. Heh. Kalkın lan. Şşş. Curse of the Horde. Bane weapons. Have a chance of poisoning enemies when attacking. Three new curses will appear on your crusades. Crusade ne? Günaydın babalar. Phoenix hoş geldin. <coughs> Crown olayı neymiş? Bonfire ritual. Dance around the bonfire increase cult's faith. Tamam. Day 3. 10 odun, 25 kemik istiyormuş bunu yapmak için.
Yeni gün geldi, bir tane daha yapabiliyoruz. Oğlum DST ile alakası yok lan. Full Binding of Isaac. Bu ritual'ı yapmaya malzemem yok. Gerek de yok şu anda zaten.
Ustapatantarka Uganaba Tombayaiba Ena Nemerabarabi and Umbadana Bandarba.
The bones of your enemies required to perform such rituals. Destroy their skeletons. Return to lands of old, get the bones from fallen recruits, recruit more followers and return to perform ritual in temple. Tamam. Aga ben şeyimi istiyorum bu arada böyle buraya. Heykelimi. Aa, iptal ettim. Heykelimi korum aga ben buraya. Heykelimi istiyorum aga. Senin de derdin var mı? Dur. Geliyorum, bekle. Dur şunu bitirem, geliyorum, bekle. Ha.
Shalom Kampana Shamala Kampana.
Ha. Ananın tarikatı. Divine Inspiration unlocked. Okay. Mezara şu an ihtiyaç yok aslında. O yüzden farm plot'u açalım. Anan diye istasyon vardır. Bu neymiş? Farming Bundle. Farming Station. Farming Station allows followers to water nearby crops. Put seeds here for your followers to sow. Okay. En hızlı çalışan benim lan. Ulan nasıl liderim ben lan? Her şeyi ben mi yapacağım lan? Çalışın köleler. Ben mi dikeceğim bunları illa? Fertilizer takamız yok. Sıçın lan biraz.
Pamuk ağacını yıkalım ya. Onlar köle değil, din kardeşi. <laughs> Kaç odun verdi? 15. Okey, bir tur daha gideriz aga herhalde. Yemek yapsam iyiymiş aslında elemanlara. Yemek yapacak yemeğim var mı ki acaba? Evet, doymadılar. Ha. No, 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 no. Çok mutlular pezevenkler ya. Çok mutlular oğlum, şunlara bak. Ne istiyorsun?
Salamakana bayan.
Grass meal. Ha, yemek. Grass gruel. Grass yok. Grass'ın hepsini harcadım aga ben. Yaparız bir ara. Benim başına sihirli gücü olan bir koyun olsa sen sadece taş kır dese sorgularsın. Sorgularsın tabii canım.
Onunu sikeyim. Convoke a violent eruption of powerful tentacles. Baynax. Bunu da alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Sen neyle oynuyorsun? Hangisini oynuyorsun? Hangi silahı seçtin yani? TFT olur mu? TFT bilmiyorum ya. Chance to spawn better chests. Reveal the map. Chest ya.
Kuamalana.
Sun necklace. Follower will live an unnatural long life. Double that what you... Birisine fazla yaşattırabiliyoruz öyle mi? Beta oyunu sadece main oyuna başlamadı. Ha. Tek attım ya lan. Conflict. Okay. Ne geldiniz lan piçler?
Kasimaloma.
Red Crown sits upon the Bravo. Tamam. Did everything we could. Tamam.
Kolamua.
Okay, leşe. Kemikleri kırmayı unutuyorum bu arada.
Boşa damage yiyorum mal gibi ya. Kemik atıyor bunlar bu arada. Map'i açtıracak illa bana.